De disant quoi? Pourquoi? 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 Pourquoi?
Aferin.
Bravo.
Aferin kızıma, aferin.
Bravo Melike.
Aferin.
Rezil
Ne? Vallahi oyuncu olur ha Fahriye. Yetenek var.
Ee, var tabii. Annesi kim?
Ha senden aldı yani yeteneğini.
Benden aldı tabii. Kimden alacak ya?
Hayır ne bileyim hiç şöyle yeteneklerini görmedik de.
Bakmayı bilseydin gördün Sait'cim. Hem niye geldin sen?
İşte Fahriye ne bileyim bir yardıma ihtiyacınız var mı? Bir eksiğiniz gediğiniz var mı? Onu sormaya geldim.
Yok sağ ol. Çok kibarsın, teşekkür ederiz. Ben hallediyorum, yok bir şey.
Ya Fahriye Allah aşkına neyi halledeceksin? Görmüyor musun evin halini bomboş her taraf? Bırak bari şu ev eşyalarını ben halledivereyim. Ne olacak yani?
Fahriye günaydın. Eşyaları getirdim. Nasıl yapalım?
Ne eşyası?
Canım işte ev eşyası, koltuktu, televizyondu, işte bulaşık makinesiydi falan filan. Sait, hayırdır sen? Temizlik için mi geldin?
Ha temizliğe geldim.
Kudret şaşırdın mı sen? Senden eşya isteyen mi oldu?
Ne var canım? Bu kadar sene sonra mahallemize geri dönmüşsün, bir hoş geldin hediyesi gibi düşün yani. Anladın mı? Üstelik hapisten çıkardın beni yani, sana borcum var.
Bana borcun borcun yok. Ben Suat'tan rica ettim. O da sağ olsun kırmadı beni. Hadi annem al eşyalarını, kamyonetini yürü git. Bir daha da ne olur bak rica ediyorum üstüne vazife olmayan işlere kalkışma Kudret.
<laughs> Ya nasıl olsa alınmayacak mı bu eşyalar yani? Neyin inadını yapıyorsun anlamadım ki.
Anne! Şifonyer! Şifonyer var anne burada. Alalım. No, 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 no.
Ay yerin dibine bassın o şifonyer. Gel kız buraya. Kudret git sen de.
Fakat Fahriye bu...
Lan yürü git hadi. Fakat Fahriye. Ne fakat Fahriye? Hadi hadi.
Sait hadi sen de.
Sait hadi sen de. Ne hadi sen de?
Ya sen de git rica ediyorum ya gitsenize.
Sanki burada ben senin için duruyorum Fahriye. Kızım için buradayım ben.
Kızın için buradasın. Peki acaba hiç soruyor musun? Yani bu kızın bir okulu vardı. Kolejde gidiyordu. Niye gitmiyor? Parasını mı ödeyemiyorlar? Bir şey mi oldu diye.
Fahriye ben onu hiç düşünememişim ya.
Düşünemezsin tabii. Çünkü on yaşındaki kızını on yaşında ilk kez gördün. Ya üç gün öncesine kadar çocuğun olduğundan bile haberin yoktu Sait. Ya sen bilmiyorsun ki hayatında çocuk bakmak nedir? Sıkıntısını çekmedin. Ceremesini çekmedin. Şimdi varsa yoksa kızım da kızım.
Tamam. Ne olacak şimdi? Okul ne olacak peki yani?
Okul değil orası. Kolej. Fransız koleji.
Tamam işte o kolej ne olacak yani şimdi?
İşte parasını ödememiz lazım.
E tamam ödeyelim Fahriye nedir yani? Kaç para?
elli iki bin dört yüz lira Sait'ciğim.
elli iki bin dört yüz lira. Tamam. Evet. elli iki bin dört yüz lira. Yıllık mı elli iki bin dört yüz lira?
Sait boş ver. Hiç boyundan büyük işlere kalkışma. Sen bunun altından kalkamazsın. Yani böyle bu çocuk bakmak üç tane erkeğin üç gömleğini yıkamaya benzemiyor. Ben halledeceğim.